Arkadaşlar merhabalar. bin iki yüz ile bin dokuz yüz puan arasında olan kişilere yüz bin lira ile beş milyon T L arasında aynı günde aynı anda kredi kartı, avans hesabı ve kredi paketiyle kişinin şu anki limitleri, borçlanma durumu, kişinin geliri, sigorta durumuna, kazancına göre, başvuru sayısına, kredi geçmişine, düzenli ödeme performansına gibi değerlere bakarak sizlere limitler alabiliyoruz. Bu limitler bu kriterlere göre alınabilmektedir. Her puanı yüksek olan kişi çok yüksek kredi alacak diye bir kaydı yoktur. En az kırk beş gün başvuru yapmamak, en az kırk beş gün yeni bir limit ürün almamak, geliriniz ne kadar yüksekse, puanınız ne kadar yüksekse o kadar yüksek aynı günde aynı anda birkaç bankadan kredi kredi kartı avans hesabıyla sizlere işlemleri bankacılarla, bankalarla yapmaktayız. Kredi danışmanlığı vermekteyiz. Piyasada oturup internet üzerinden kadınlar, erkekler yediden yetmiş yedi bu işi oturup internet üzerinden hesap açarak, elinizdeki telefonları alarak kredi başvuruları yaparak işler yapmaya çalışıp ve sizleri yalan bilgilerle, e, kandırmaya çalışıyorlar. Bunu kişilere muhatap olmayın, görüşmeyin, konuşmayın, gitmeyin. E, franchise'imiz var diyenler var piyasada. Güzel kızlar yayın açıyorlar. Hiçbir bankacılık deneyimi olmayan, bankacılık yapmamış kişiler, mesleki eğitim belgesi olmayan, vergi levhası olmayan, markası olmayan kişiler her önüne gelen yayın açıyor. Lütfen bunlara kanmayın, inanmayın. Emin olun bu kişiler bizden mi veya benden bilgi almıştır. Ya da bunlara ben kredi kartı, kredi K M H kullanmışımdır. Sonradan da ben bu işi yapayım diyen piyasacılar ve krediciler diye türemişlerdir. Konut kredisi nedir bilmezler. İpotekli kredi nedir bilmezler. Taşıt kredisi nedir bilmezler. Emekliye kredi nedir bilmezler. Toplama yüksek kredi nedir bilmezler. Bankacı nedir bilmezler. Bankadaki, e, hiçbir şekilde yapılan işlemlerin anlamını bilmezler. E, sadece Findeks rapora bakar, puanın iyisi açar hesapları, alır elindeki telefonu başvuru yapar. Bunlara beş yaşındaki çocuk da yapar. Yani bir milyon dolarım var ne yapayım der, demek gibi, ne yapayım ben bunu, ya da bir milyon T L'm var ne yapayım, mevduat yapalım dedi, demekle e, elindeki telefonu alıp kredi başvurusu yapmanın hiçbir farkı yok. O yüzden bunlara kanmayın, inanmayın. Yayınlarda görüyorsunuzdur. Lütfen profesyonel destek almak istiyorsanız Kredim Benim olarak bana ulaşabilir. Her soruyu sorabilirsiniz. Elimizden gelen reel bilgilerle, gerçek bilgilerle atmadan tutmadan bankadan sizlere kredi çıkartabiliriz. Nasıl olabileceğini söyleyebiliriz. Puan nasıl arttırılır? Neler yapabilirsiniz? Bir şeyle her şekilde size detaylı veririm. Olur derseniz işlem yaparız. İş bitiminde komisyonunuzu verirsiniz. Faturanızı keser göndeririz. İşlem bu şekildedir. O yüzden bunu piyasadakilere kanmayın, inanmayın. Kredim Benim takip ederseniz sevinirim.